Bir sisteme sızacak olsanız, sistem ağının siber güvenlik halkalarından ilk hangisine saldırırdınız? Daha doğru bir tabirle, siber güvenlikte en zayıf halka sizce nedir? Güçsüz şifreler, tarihi geçmiş işletim sistemi, güvenlik sertifikası olmayan server, hiçbiri. iki bin on dört yılında Rusya'da bir gece yarısı ünlü bir antivirüs firması olan Kaspersky laboratuvarlarının telefonu çaldı. Operatör telefonu açtığında hattın karşısındaki kişi dünyanın en gergin, en korkunç seslerine sahip bir banka çalışanıydı. Rusya'nın en büyük bankalarından birinde çalışan bu kişi bir şeyden çok korkuyordu. Ama her ne yaşandıysa bu, onu o kadar paranoyak etmişti ki görüşmenin kalanına telefondan devam etmek istemedi ve acilen bir yüz yüze görüşme talep etti. Kaspersky'nin antivirüs uzmanları olay yerine geldiğinde banka çalışanının korktuğu şeyin iş bilgisayarının bir şekilde bozulmuş veya hacklenmiş olduğunu fark ettiler ve hemen incelemeye başladılar. İlk başta bilgisayarda pek bir şey bulamadılar. Bilgisayar gayet doğru çalışıyordu. Ama inceleme derinleştiğinde bankanın domain kontrolcüsünün hacklendiğini ve Çin'deki bir sunucuya çok gizli ve hassas bilgiler gönderdiğini fark ettiler. Domain kontrolcüsü bir işletmenin en hassas ve en önemli sunucusudur. Eğer herhangi bir işletmenin domain kontrolü üstüne erişiminiz varsa, o işletmenin ağındaki her cihaza erişiminiz var demektir. Ve eğer bir bankanın domain kontrolcüsüne erişiminiz varsa, bir bakıma o bankaya sahipsiniz demektir. Domain kontrolcüsüne sahip olmak demek, herhangi bir banka müşterinin bakiyesine milyonlarca, hatta milyarlarca dolar ekleyebilmek ve bunu uluslararası para gönderme sistemi kullanarak kendi ülkenizdeki bir bankaya çekebilmek demektir. Bankanın A T M'lerinden istediğiniz zaman para çıkartabilmek demek, kısaca bir bankayı tek bir kurşun sıkmadan soyabilmek demek. Ama gariptir ki domain kontrolcüsüne sahip olan bu kişi veya grup bankadaki hiçbir veriye veya sisteme dokunmamış veya bankadan herhangi bir şekilde para çekmemişti. Bu iyi bir şey gibi gözükse de aslında gelecek çok büyük bir kıyametin habercisi olabilirdi. Çalışanlar problemin ne kadar büyük olduğunun farkındaydı ve bu büyük problemi fark ettiklerinde tüm bankayı karantina altına alıp ağdaki tüm cihazları denetlediler. Dışarı herhangi bir şekilde asla haber çıkmıyordu. Hiçbir medya kuruluşunun olaydan haberi yoktu. Çünkü bu olay bir isyana sebep olabilirdi. Dışarı hiçbir haber çıkmadan bu olayı bir an önce çözüme ulaştırmak için Kaspersky çalışanları tüm ağları, telefonları, bilgisayarları ne varsa didik didik ettiler ve hiçbir şey bulamadılar. Ne bir casus yazılım ne de banka sistemlerine çökertebilecek herhangi bir detay.
Ama bir bilgisayar diğerlerinden farklıydı, bir ipucu taşıyordu. Buldukları bir bilgisayara bir uzaktan erişim programı kurulmuştu. Bu programlarda bağlanacağınız bilgisayarın program veri tabanındaki kullanıcı adı ve şifresine sahipseniz, dünyanın neresinde olursanız olun o bilgisayara bağlanıp her şeyi yapabilirsiniz. Aslında bu domain kontrolcüsünün hacklenmesini açıklıyordu. O yüzden antivirüs uzmanları bankadaki birisinin bilgisayara uzaktan erişim programı kurup bunu Çin'deki bağlantılarına verdiğini ve bu hack olayına yardım ettiğini düşündüler. Ve bankadaki her bilgisayarı, bilgisayarın sahiplerini, telefonlarını ve banka ağını kullanmış tüm cihazları sorguladılar. Ve bu sorgulamanın sonucunda bu programın indirilmesine bırakın, programın adına dair bile hiçbir bilgiye rastlamadılar. Birisi resmen bankanın içindeydi ama onu bulamıyorlardı. Çaresizce çok komik bir teknik denediler. Onları ilk arayan endişeli banka çalışanının bilgisayarının masa üstündeki boş bir not defterini açtılar ve not defterine sadece selam yazıp beklediler. Beklediler, beklediler, beklediler ve beklediler. Hiçbir şey olmadı. Not defterinde herhangi bir değişiklik yoktu. Ta ki birkaç dakika sonra ekranda "Bizi yakalayamazsınız" yazısı belirene kadar. Kaspersky çalışanları şoktaydı. Çünkü yıllardır bu işi yapıyor, hackerlarla ve onların yarattığı yıkımlarla savaşıyorlardı ve karşılarındaki kişi veya grup resmen meydan okumuştu. Olayın şokunu yaşarken Rusya sokaklarında bir gariplik baş gösterdi. Bahsi geçen bankanın A T M'leri resmen para saçıyordu. Evet, para saçıyordu. Herhangi bir şekilde kart koyulmamasına veya fiziksel temasta bulunulmamasına rağmen A T M'lerden para çıkıyor ve sahacı adı verdikleri suratı tamamen maskeli kişiler A T M'lerden bu paraları toplayıp çantalarına koyuyor ve kayboluyorlardı. Domain kontrolcüsüne sahip olan grup, bankaya bağlı A T M'lere para çıkışı emri veriyordu. Ve bunu o kadar düzenli planlı bir şekilde yapıyorlardı ki banka görevlileriyle ve Kaspersky çalışanlarına düşen tek şey ekranlara devamlı düşen para eksilmelerini izlemekti. Sadece birkaç saat içinde bankanın tüm A T M'lerinden tam yedi nokta üç milyon dolar çaldılar.
Peki bununla durdular mı dersiniz? Hayır, insan hırslı ve açgözlü yaratılmıştır. Kaspersky çalışanları durumu ve grubu incelemeye çalışırken Rusya'daki başka bir bankadan sadece sıfır nokta beş dolar değerinde otuz dört rublesi olan yaşlı bir adamın hesabına yüz kırk altı bin dolar değerinde on milyon ruble geçtiğini ve bu paranın SWIFT sistemiyle Çin'deki bir bankaya aktarıldığının haberini aldılar. Ama bunlar sadece birer başlangıçtı. Bir gecede Rusya'daki başka bir bankadan birileri tek bir kurşun sıkmadan, hatta odalarından bile çıkmadan on milyon dolar daha çaldılar. Üstelik bu sefer A T M'lerden para toplayan sahacılar da yoktu. Bir gecede yine aynı şekilde banka sistemine sızılmış, domain kontrolcüsü bulunmuş ve SWIFT sistemiyle on milyon dolar çalınmıştı. Ardından aynı haber başka bir bankadan, Başka ülkedeki başka bir bankadan ve hatta başka bir kıtadaki başka bir bankadan da geldi. Kaspersky çalışanları daha henüz bunların nasıl başladığını, sistemlere nasıl sızıldığını fark edemeden korkunç bir gerçekle karşılaştılar. Grup her yerdeydi. Rusya'daki, Avrupa'daki, hatta Nijerya ve Amerika'daki bankalarda bile. Bir düşünün, yıllar boyu belki dokuz beş çalışmış, belki çok iyi bir yatırım yapmış ya da belki de şansınızın yaver gitmesi sonucu çok iyi paralar kazanmış birisiniz. Ve tüm paranız bankanızda güvende duruyor. Tüm birikiminiz, tüm mal varlığınız. Bir sabah uyanıyorsunuz ve paranız Çin'deki bir bankaya gitmiş. Bankanıza bu durumu konuştuğunuzda ise devamlı bekletiliyorsunuz. Şimdi bunu bir de yaşadığınız ülkedeki diğer tüm insanların yaşadığını düşünün. Ardından bu durumun tüm dünyada yaşandığını, çıkabilecek kaos ve isyanı tahmin edebiliyor musunuz? İnsanların en çok güvendikleri kurumun aslında o kadar da güvenilir olmadığını fark ettiklerinde verecekleri tepkiyi Avrupa Polis Teşkilatı Europol ve Kaspersky de öyle düşündü. Olayların başlamasından birkaç hafta sonra Kaspersky laboratuvarlarının C E O'su Eugene Kaspersky, Singapur'daki bir siber güvenlik konferansında Carbanak'la ilgili olan deneyimiyle ilgili konuştu. Ardından Avrupa Polis Teşkilatı, Carbanak'ın Avrupa ve Amerika'daki bankalarda görüldüğü ile ilgili haberler duyurdu. Artık bu dosya izole bir dosya değildi ve tüm dünyanın haberi vardı. Sinir hattı geriliyordu. İnsanlar huzursuzdu çünkü paralarını geri alamıyorlardı. Artık o para gitmişti. Yıllarca dişinden tırnağından saklayarak biriktirdikleri paralar A T M'lerden çekilmiş veya binlerce kilometre ötedeki bir bankaya aktarılmıştı. Ve karşılığında duydukları tek şey, Carbanak üzerinde çalışıyoruz cümlelerinden başka hiçbir şey alamıyorlardı. Tek bildikleri paralarının gittiğiydi. Derken bir karar alındı. Carbanak ağını bulmak ve bu saldırılarla savaşmak için saldırıya uğramış bankalar, Kaspersky laboratuvarları, Avrupa Polis Teşkilatı ve farklı siber güvenlik uzmanlarından oluşan bir ekip kurulacak ve bu saldırılara bir son verilecekti. Ekibin adı ise C E C A T, yani Ortak Siber Suç Eylem Görev Gücü olacaktı. Yapmaları gereken ilk şey Carbanak'ı keşfetmekti. Carbanak basitçe bilgisayara bir arka kapı oluşturan bir programdı. Bilgisayarları incelediklerinde Carbanak'ın kendini kopyaladığı dosya konumunu buldular. Carbanak kendini System otuz ikinin com klasörüne S V C host nokta exe adıyla kopyalıyor ve kendini gizli bir dosyaya çeviriyordu. S V C host ise halihazırda Windows'ta bulunan bir uygulama olduğundan, bir de üstüne gizli uygulamalar olarak seçildiğinden kimsenin şüphelenmeyeceğini düşünüyorlardı. Daha iyice bir fikir bulduktan sonra Carbanak'ı incelemeye devam ettiler ve çalıştıktan sonra kendini bilgisayarın kullandığı tarayıcının kayıt defterine kopyalandığını, ardından yüzde appdata, Tarayıcı klasörüne de yeni bir kopya oluşturduğunu fark ettiler. Ardından bir Kaspersky çalışanı Carbanak'ın kodlarında çok küçük bir hata buldu. Bu hataya göre Carbanak kontrol sunucusuna spesifik bir mesaj gönderirlerse spesifik bir cevap alacaklardı. Ama hatanın küçüklüğüne oranla çok büyük bir problemleri vardı. O da bu mesajı Carbanak ağının kontrol sunucusuna yollamaları gerekmesiydi. Sorun şu ki kimse Carbanak'ın kontrol sunucusunun fiziksel olarak nerede olduğunu, hangi adreste tutulduğunu bilmiyordu. Bu da Kaspersky çalışanlarının tüm interneti, internetteki her bir alanı, her bir I P'yi, her bir cihazı araştırıp hepsine aynı spesifik mesajı gönderip bir ümit mesaj beklemesi demekti. Kulağa imkansız geliyor değil mi? Eğer karşınızda öfkesi dindirilemeyen bir halk, soyulmuş bankalar varsa hiçbir şey imkansız değildir. Tam da bu yüzden iki gün sonra bir sunucudan bekledikleri cevap geldi. Carbanak ağının kontrol sunucusu cevap vermişti. Uzmanlar sonunda bir ipucu, belki de grubu bulmuşlardı.
Sunucu, teknoloji firmaları için en iyi ülkelerden birisi olan Hollanda'daydı. Polisler sadece birkaç dakika içinde sunucunun bulunduğu lokasyonu bulup bastılar ve uzmanları inceleme için davet ettiler. Uzmanlar lokasyona varıp sunucuyu incelediklerinde kanlarını donduran bir gerçekle karşılaştılar. Onlar tüm bunları bulana kadar Carbanak grubu Rusya ve Avrupa ile kalmamış, gerçekten tam anlamıyla Amerika ve Türkiye dahil olmak üzere tüm bankalara saldırmışlardı. Ve bunun farkına varıldığında grup yedi yüz milyon doları çoktan çalmıştı bile. Bu gerçekle yüzleşildiğinde F B I ve K G B dahil olmak üzere tüm istihbarat servisleri olayla ilgili ortak bir inceleme yapmaya başladılar. Ve tam bu sırada Carbanak grubu hacking kariyerlerinin en büyük hatasını yaptı. Tayvan iki bin on altı. Büyük soygun devam ediyordu. Tüm dünya soyuluyordu. Ama Tayvan'daki iki deneyimsiz sahacı büyük bir açık verdi. A T M'den para toplarken bir vatandaşın o A T M'ye doğru para çekmek için geldiğini gördüler. Ve o kadar gerildiler ki altmış bin Tayvan dolarını A T M'nin ağzında bırakıp kaçtılar. Vatandaş bu kadar büyük bir parayı bırakan iki maskeli adamı gördükten sonra bunun fazlaca şüpheli olduğunu düşündü ve Tayvan polisini arayıp haber verdi. Polis o A T M'ye giden tüm mobese kameralarını izledi ve korkunç bir gerçekle karşılaştı. Bu ikili Carbanak grubunun sahacılarıydı ve totalde yetmiş milyon Tayvan dolarını sadece bir gecede çalmıştılar. Kameraları izledikleri yol boyunca gördükleri her A T M'den nasıl para çektiklerini izlediler. Teker teker, son kuruşuna kadar Tayvan'daki tüm A T M'leri boşaltmışlardı. Ama ikili bir açık vermişti, acele etmiş ve fazla mobeseye gözükmüşlerdi. Yakalanmak üzere olduklarından haberdar bile değilken tüm kanallarda iki maskeli A T M soyguncusundan bahsediliyordu. Ama suratı tamamen maskeli iki adamı nasıl bulabilirsiniz ki? Tayvan polisi çok hızlı bir inceleme yaptı. Mobeseleri ilk acele ettikleri A T M'den başlayarak incelediler ve olayla bağlantılı yirmi iki şüpheliye ulaştılar.
yirmi iki şüpheli verisi ortaya çıktığında ise bu yirmi iki şüphenin on dokuzu çoktan çantalarında milyonlarca dolarla Tayvan'ı terk etmişti. Carbanak her zaman onlardan bir adım daha öndeydi. Ama Letonyalı Andres Peregudos hala Tayvan'daydı. Peregudos kendini tüm televizyonlarda görünce hemen olayla bağını kopartmak istedi. Taipei'deki bir dağlık bölgeye iki bavul dolusu para bıraktı ve Tayvan'daki başka bir bölgeye geçti. Tayvan'daki diğer iki soyguncuysa daha sonra iki başka Doğu Avrupalı tarafından alınmak üzere Taipei tren istasyonundaki bir dolaba iki bavul dolusu para saklayıp otellerine döndüler. Bilmedikleri şey yüzlerce polisin Tayvan'daki tüm mobeselerden onları izlediğiydi. Otele döndüklerinde yemek yemek için lobiye indiler ve sakince yemek yerken Tayvan polisinin muhteşem bir şekilde koordine ettiği bir operasyonla yakalandılar. Aynı gün Letonyalı Andres Peregudos da dağlık bölgede yakalandı. Tayvan polisi kimsenin yapamadığını yapmıştı. Her ne kadar yakaladıkları üçlü birer sahacı olsa da Carbanak dosyasının ilk tutuklaması yapılmıştı. Ama yine de kötü bir şey vardı. O da tutukladıkları bu adamlar Carbanak'a dair hiçbir şey bilmiyorlardı. Sadece basit sahacıları tutuklamışlardı. Grubun elebaşı veya elebaşları hala bir yerlerde yeni sahacılar bulup yeni soygun emirleri veriyordu. Ve tam burada grubun elebaşı için av başladı. iki bin on sekiz İspanya. Carbonak'ın ortaya çıkmasından tam dört yıl sonra. dört yıl boyunca tüm dünyayı soyan gruba dair bulunan tek şey birkaç Doğu Avrupalı sahacıdan başka bir şey değildi. Soygunlar devam ediyor, milyonlarca dolar para çalınıyor ve insanlar mağdur oluyordu. Bankalara güven gittikçe azalmıştı. Ama her nasılsa gruba dair hiçbir şey bulunamıyordu. Bu sırada Uluslararası Polis Teşkilatı Interpol, İspanya'da farkında olmadan onları Carbanak ile ilgili çok büyük bir tutuklamaya götürecek bir kara para aklama operasyonu sürdürüyordu. Moldova ve Rus mafyası tarafından yapılan bu kara para aklama işlemini araştırmaya müşterilerden başladılar. Ve bu araştırmada Deniz K adında bir Ukraynalı bilgisayar uzmanına rastladılar. Adamı incelediklerinde yıllardır aradıkları bir gerçekle karşılaştılar. Deniz, iki bin on üç yılından itibaren Moldova ve Rus mafyası için dünyanın dört bir yanından düzinelerce siber saldırı gerçekleştirmişti. Moldova ve Rus mafyası da Deniz için bu paraları aklıyor ve karşılığında yüzde kırk alıyordu. Yıllardır aradıkları adam resmen yanlışlıkla bulunmuştu. Çok kısa bir sürede Deniz ve diğer üç kişiyi iki bin on sekizde Alicante'de yakaladılar. Deniz'in evine yaptıkları bu operasyonda birkaç kasa dolusu mücevher, iki B M W ve o dönem günümüzde iki yüz elli milyon dolar değerine denk gelen sayıda Bitcoin buldular. Ama çalınan bir milyar dolar asla bulunamadı. Üstelik yakalanması Carbonak'ın sonu bile olmadı. Carbanak grubu bir gelişmiş uzun süreli tehdit. Üstelik merkezi yapıya sahip bir grup bile değil. Yani aslında Deniz'in yakalanması sadece kızgın bankerler ve kızgın halkı sakinleştirmek için söylenmiş bir cümleydi.
Olayın başından sonuna kadar büyük bir özveriyle çalışmış Kaspersky laboratuvarlarına göre olaya dahil düzinelerce başka lider var. Saldırı yöntemleri ise çok basit. Bankadaki üst düzey bir görevliyi veya yöneticiyi seçiyorlar ve onu uzun sürelerce inceliyorlar. Ardından sisteme sızmak için M S Word'daki basit zafiyetlerden faydalanarak seçtikleri üst düzey yöneticiye bir mail yolluyorlar. Yolladıkları bu mail bir müşteri adına veya seçtikleri yöneticinin ailesindeki birisinin adına yollanıyor. Gönderdikleri bu maildeki doküman açıldığı andan itibaren arka plandaki zararlı yazılımı sisteme yüklüyor. Ve yazılım yüklendiği makine ve ağa bir arka kapı, yani backdoor oluşturuyor. Bu arka kapının oluşmasından itibaren bulundukları grup için keşfe açık hale geliyor. Ve bunun sayesinde Carbanak grubu yönetici yetkisine sahip cihazları tespit edip o cihazları yavaşlatan programlar çalıştırıyor. Yönetici yetkisine sahip cihazı kullanan kişi yavaşlamadan dolayı firmanın teknoloji uzmanını çağırıyor. Ve bu teknoloji uzmanı yönetici bilgisayarında yapacağı işlemler için her şifre girdiğinde bilgisayara kurulmuş keylogger'lar yönetici şifresini kopyalayıp gruba iletiyor. Ve bundan sonrası çantada keklik. Ya SWIFT sistemini kullanıyorlar ya da A T M'lerin istedikleri saatte belirlenen parayı vermesini sağlıyorlar. Hatırlarsanız size videonun başında bir soru sormuştum. Bir sisteme sızacak olsanız sistem ağının siber güvenlik halkalarından ilk hangisine saldırırdınız? Daha doğru bir tabirle siber güvenlikte en zayıf halka sizce nedir demiştim. Hatırlarsanız güçsüz şifreler, tarihi geçmiş işletim sistemi, güvenlik sertifikası olmayan siteler birer yanlış cevaptı. Siber güvenlikte en zayıf nokta insandır. Ve işte tam da bu yüzden Carbanak asla bitmedi. Denis'in yakalanmasından sonra daha büyük bir hırs ve intikam duygusuyla Cobalt, Carbanak, Joker, Cobalt Spider isimleriyle eylemlerine devam ettiler. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.